Güzellik salonlarında hijyen nasıl olmalıdır?
Pandemi dönemi ile birlikte hijyenin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anladık. Öncelikle güzellik salonu günlük olarak temizlenmeli ve düzenli olarak havalandırılmalıdır. Her işlem için ayrı odaların olması şarttır. İki ayrı kişiye aynı anda bir odada işlem yapılmamalıdır. Özellikle cilt bakımı, kalıcı makyaj gibi cilt altına işlem yapıldığında bu işlemin yapıldığı kişinin etrafında farklı işlemler yapılarak bulaş riskini göz ardı edemeyiz. Bu işlemlerde danışan enfeksiyon, mantar, virüs gibi faktörlere çok açıktır. Danışanımızın sağlığını korumak bizim için çok önemlidir. En çok önemsenmesi gereken virüslerden birisi ise rahim ağzı kanserine neden olan H P V virüsüdür. Bu virüsün ortak kullanılan lazer başlıklarında ve ağda spatulalarından geçme riski yüksektir. Burada kullanılan aparatlar kişiye özel veya tek kullanımlık olmalıdır. Ortak kullanılan malzemeler her danışandan sonra deterjan ve su ile yıkanmalı, alkolle dezenfekte edilmeli, arkasından kurutulmalıdır. Kuruduktan sonra sterilizasyon cihazında son olarak steril hale getirilmelidir.